Hayatım ekmek alıp geleyim ben, sen de sofrayı hazırlayıver. Tamam bir tane. Cüzdanı unuttuk. Bu ses ne ya? Hayatım ne yapıyorsun? Saç var burada. Kimin bu saçlar söyle. Aşk olsun, ben böyle mi görünüyorum? Şekle takılı kalmayalım. Önemli olan konu. Tabii ki de ben de her sevgili gibi kıyafetine karışmak durumundayım. Mini bölümlerde etek kullanılamaz. Kullanılması teklif dahil edilemez. Diz bölümünde de etek kullanmak oturup kalkarken oluşturacağı risklerden dolayı sevgilin senin için ideal etek boyunu bilekten bir karış yukarısı olarak hesapladı. Saçmalıyorsun, hayatta giymem ben öyle. Peki bir şey dikkatini çekti mi? Ne? Kız neden bu kadar mutlu? Ne bileyim neden mutlu? Çünkü eteği böyle giymiş ve sevgilisiyle tartışmamışlar. O yüzden mutlu kız. Ben seni limonlu cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin? Vallahi Elif diye kaydettim. Adımla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam, nasıl kaydedeyim? Öyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum. Ee... Bisiklet suluğum. Yok, ayakkabı çekeceğim diye kaydet salak. E hadi gitmiyoruz mu alışverişe? Tamam hanım, bir beş dakika müsaade et. Bak ben kendime yeni mont almak istemiyorum. Var benim diyorum ama zorluyorlar. Kabul etsen de yağmur geçiriyorsun. Beni eskisi kadar iyi ısıtamıyorsun. <laughs> Bu ayki giderlerde büyük olan performansından bir şey kaybetmemiş. Küçük oğlanın da yeni telefon takside ekleniyor. Giderimiz dört bin iki yüz elli lira, kalan eksi yedi yüz elli lira. Ama babanız yine çözüm yolunu buldu. Nasıl? Senin bileziği bozduruyoruz. Vallahi vermem, yeter artık, hep benim bileziğim. Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Hadi başlıyoruz. Üç dakikamız var abi. Tamam, sakin ol. Küçük yaptı abi, çıkıyor. Reklamlar başlıyor. Annem geliyor abi. Cüzdanın ağız kısmı ne tarafa bakıyordu? Ne yapıyorsunuz siz? Seçtim. Yarısını bana verin söylemem. O zaman yüz lira alıyorum. Anne sen gitmedin mi daha? Çıkmayacağım ki ben oğlum. E arkadaşlar gelecek. Ben ayak uydururum size. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Nurten teyze bir bardak daha meyve suyu alabilir miyim? Meyve suyu mu? Verin. Kekten de al, kekten. Hayatım telefonu lütfen sessize alır mısınız? Bak Şangay limanında bir günde bu kadar vapur sesi duyulmuyordur ya. Ne konuşuyorsunuz bu WhatsApp grubunda bu kadar hızlı ya da konuşuyor musunuz? Ya Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili konuşuyoruz. Tamam işte mesela Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili ne konuşuyorsunuz? Oho, o konu geçti, şimdi vizelerden bahsediyoruz. Ne ara değişti, daha üç saniye olmadı. Hayatım bunun çok basit bir formülü var. Saniye çarpı konuyla ilgili kurulan cümle sayısı eksi konuşmadaki emojiler bölü gruptaki kişi sayısı. Eğer sonuç üç yüz kırk üç virgül iki yani saniyedeki ses hızından küçükse konu değişir. Büyükse konu değişmez. Sıkıcı değildir. Nasıl yani? Siz WhatsApp'ta o kadar hızlı konuşuyorsunuz ki ses duvarını mı aşıyorsunuz?
Bir şey söndü. Söndü, bir şey söndü. Bir tanem dur, panikleme, sakin ol. Dilara aldatılmış da onunla ilgili konuşuyoruz şimdi. Tamam değil mi? Anne öldüm, yeter artık.
Ee, yok böyle olmadı. Koltukla masanın bir yerini değiştirelim.
Allah'ım yarabbim. Tamam mı?
Ee, böyle de güneş kapandı. Koltuğu köşeye diksek mi?
O benim de aklıma geldi de yer çekimi var. Nasıl oturacağız?
E, yer çekimi düşeriz doğru.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyorsun çocuk, ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakar ha, kötü bir şerefsiz. Sen, sen kimsin? Şimdi geçecek acısı, al bunu getir. Getir bize. Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. Ikea'nın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış alt tarafı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Buna mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz? Bugün yirmi üç Nisan oğlum. Ne istersen olsun. Aç ne istiyorsan izle. Baba bilgisayarı değiştirecektin, onu değiştirelim. Bana da bir tane Apple telefon alacaktın hani. Onda köpek, köpek alacaktın, hatırladın mı? Ben yirmi üç Nisan diye maaşım on bin lira mı oldu benim? Hani her istediğim olacaktı. Tamam beş dakika oturdun koltuğuma, kalk hadi tamam. Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu. Lan it orucunu mu bozdun? Ne kadar güzel bir parti hayatım.
<laughs> Evet hayatım. <laughs> Selam George. Dans için karını ödünç alabilir miyim? Hayatım? Güzel bayan.
Hey George! Böyle bir kadına sahip olduğun için seni kıskanıyorum dostum.
Sana hak veriyorum dostum, lanet olsun. Herkes böyle bir kadına sahip olmak ister. Şuna bak dostum. Partideki herkes gözünü ondan alamıyor.
Seni şanslı piç kurusu.
Şunlara bak dostum, ne kadar güzel öpüşüyorlar.
Ah George, karımı böyle görebilmek için neler vermezdim.
Şimdi de çatıya çıkıyorlar. Emma açık havada yıldızları izlemeye bayılır.
<laughs> O halde içelim.
Kavatlığımıza.
Kahvaltımıza.
Bu hayvan nasıl koşuyor ya? Hele bir çay verin, çay çay. Alo.
Ne yapıyorsun lan yavşak?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Hayırdır lan, bu ne kibarlık? Puşt. Babam mı var lan yanında?
Evet.
Babana selam söyle, o anlar.
<laughs> Babamların da sana selamı var Ahmet.
Bak o Eko'ya söyle, onun var ya aklını alırım aklını. Öyle götü başı oynamasın.
Olur söylerim Ahmet.
Ekrem amca.
Öyle mi? İyi o zaman, bitti. Allah'ım yarabbim.
Burak ne oldu oğlum?
Ne olacak, ayrıldık işte. Hayda, üç gün önce Dinçer sevgilisinden ayrıldı. Dün Cemal ayrıldı, bugün de sen ayrıldın. Hayret bir şey. Ne istiyormuş hanımefendi biliyor musun? Kız kıza tatile gideceklermiş. Ulan aynı şeyi ben desem, ben yapayım desem bak burnumdan getirir demediği lafı bırakmaz. Hiç empati yapmıyor abi, hiç gram düşünmüyor. Bir şey dikkatini çekti mi? Ne? Önce Dinçer ayrıldı, sonra Cemal, sonra sen. Alfabetik gidiyor. O zaman sıradaki... Aykut tesadüftür oğlum, gel abartma.
Hayır, ayrılmayacağız abi. Hayır. Oh, ayrılmadık. Hiçbir şey duymadım.
İlan.
Bir yandan ayrılacağız diye çok korktum.
Bornova balık halinde bugün levreğin kilosu on lirada. Bir saniye, bir saniye.
Aykut, Aykut ilişkimiz bitti, ayrılıyorum senden, tamam mı, haberin olsun.
Kız kafaya koymuş abi, baksana belediye anonsuyla ayrıldı.
Bakkacan yaptın, yiyecek mi?
Aa, sofraya bak. Ulan o kadar da sunum yapmış ama artık bir taneden bir şey olmaz.
Hoş geldiniz, hadi buyurun.
Bir dakika. Biri bizden önce bu odaya girmiş.
Hacı bu kaç?
İki oğlum, kaç olacak?
Bilemedin, kalın bir.
Hadi oğlum. Düşeş ben bunu da buraya. Bir, iki kırmıyorum. Dört, beş, altı. Kaç kişiyle öpüştün?
Beş.
Evet tamam. Senin baba işi. Değerli kurul üyeleri, uzun süredir sistemde herhangi bir değişiklik yapmadık. Millet taktiği çözdü, artık değiştirmemiz lazım. Ne diyorsun Selahattin Bey?
Yap ya kafana göre nasıl yapıyorsun?
E değiştiriyorum o zaman.
Yap, yap, tamam.
Tamam.
Hacı ne yapıyorsun sen? Ya ne yapalım, başladı işte serüven. L Y S, Y G S hazırlanıyoruz. Y G S, L Y S... <laughs> Oğlum değişti ya sistem, haberin yok mu?
Ciddi mi ya? Ne, ne değişmiş? Ne olmuş şimdi sistem nasıl?
Oo, dünyadan haberin yok. T Y T, Y K S oldu yeni sistemin adı. Ya şimdi sınava giriyorsun, tamam mı? Sevgili, sayın, kıymetli, değerli, bal, kaymak ve tereyağı üçlemeli kurul üyeleri. Yaptığım bu değişiklik sonucunda ne gördüm biliyor musunuz? Sınav yeterince değişmemiş.
Yapma ya.
Hadi gelin bir daha değiştirelim. Var mısınız?
Hadi gel gel, toplan toplan ortada toplan gel.
üç, iki, bir. Yazık oldu şu kadar kitaba ya. Hepsi gidecek. Hop hop hop, nereye götürüyorsun o kadar kitabı? Ne ne? Fen sosyal sormayacaklarmış, atıyorum bunları. Yok ya, bırak kalsın, atılır mı? Bak haber geldi bana. Fenle sosyali de serpiştireceklermiş araya. Yine mi değişmiş? Bir şey soracağım ya, sen nereden öğren? İçeride adamın mı var, ajan mı var? Sen nereden öğreniyorsun bunları? Ya yok be oğlum, ne içeride adam? Üniversite Go kullanıyorum bak. Sınav sistemiyle ilgili son dakika bilgileri, bütün konular, puan hesaplama, çıkmış soru, her şey bunun içinde. Aha, aha bildirim geldi. Sınav sistemi gene değişmiş. Bundan sonra herkes evine en yakın olan fakülteye gidecekmiş. İyi. Nereye gitti bu ya? Şş, alo! Hacı neredesin? Baksana. Geleceğim hacım, geleceğim. Şu bakkalın orada tıp fakültesi var. Yazılıp geliyorum hemen ben.
Çocuklar kağıtlar A'lı B'li.
A, B, A, B, bize B geliyor.
Aykut sen öne geliyorsun.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız...
Hocam vallahi...
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım.
Hocam gitmeyin lütfen.
Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin. Peki tek taş için hazır mısın?
Evet hazırım bir tane.
Göreceğiz. Biri geldi, tanışmak istedi.
Benim ilişkim var salak, görmüyor musun?
Güzel. Pardon, bir yer soracaktım ama.
Buradan sola dönün, iki yüz metre sonra da sağa dönün.
Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu. Ne kadar almış?
Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama dört bin lira falan.
Bravo. Uyku vakti geldi. Yüzükle yatma.
Bu yüzük ikimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım yüzük?
He, bana yakışmaz yüzük ya.
Arkamı dönünce ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz ha? Eşek herifler.
Arkadaşlar bence kesin aramızdan biri hocaya her şeyi söylüyor.
Vallahi bence de biri söylüyor aramızdan, bulursam var ya bak onu çok kötü yapacağım.
Öyle diyorsun da belki sen söylüyorsun, nereden bileceğiz?
Ben ne söyleyeyim oğlum, ne bileceğim seni söylemediğini?
Belki de sensin, nereden bileceğiz ki?
Belki de sen söylüyorsun kardeşim. Senin,
Senin söylemediğin de malum, suçu bana atıyorsun da. Hocam bugünkü raporu getirdim, buyurun.
Teşekkürler Neriman, sağ ol.
Bir de oraya yazmadım ama siz sınıftan çıktıktan sonra Aykut arkanızdan iki kez böyle böyle yaptı.
Pekala tamam. Ben ders anlatırken gözüme saatiyle ışık tutan çocuğu bulabildim mi?
Onu hala bulamadım hocam.
Ne demek bulamadım Neriman? Rotring kalemini bırak. Görevi senden alıyorum. Bana son bir iyilik yap ve arkadaşım Merve'yi buraya gönder.
Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of.
Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz. Ya anne! Anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun bu ne ya?
Oğlum dikkat et bak düşüreceksin. Bak.
Bardak mı kırıldı?
Kusura bakmayın bizim çocuk.
Dur. Dur dur. Evet, durum nedir?
Evet, içeride A noktasında parçalanan çay bardağı B ve C noktalarına yayıldı. İçeride en az dört büyük kırık cam tespit ettik. Sayısız mikro parça da üç kilometre karelik alana yayılmış durumda.
Peki siviller?
İçeride misafir statüsünde iki erkek, bir kadın, iki çocuk olmak üzere beş sivil var.
Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Halıya ve kanepe altlarına sıçramış küçük mikro parçaları da daha sonra...
Oğlum niye süpürge getirmiyorsunuz? Ee, efendim başkan hatta.
Sayın Başkan, süpürgenin torbası dolu olduğu için şu anda müdahale edemiyoruz. Ama iki saat içinde yeni bir süpürge torbasıyla geleceğiz.
Baba komuta annem de onunla konuş.
Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz.
Anne yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.